Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayız. Karadeniz'in sevilen sanatçısı, geçtiğimiz günlerde böbrek yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma kaldırılan Cimilli İbo maalesef yaşamını yitirdi. Karadeniz'in sevilen isimlerinden sanatçı Cimil İbo yani İbrahim Özer İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. 49 yaşındaydı. Hayatını kaybeden sanatçı Cimilli İbo'nun cenazesi yarın Rize İkizdere Cimilli'de defnedilecek. Geçtiğimiz yıl koronavirüse yakalanan ve tedavi gören Cimilli İbo, geçtiğimiz günlerde böbrek yetmezliği ve kandaki aşırı enfeksiyondan dolayı yeniden yoğun bakımda tedavi görmüştü. Ve maalesef gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Bizler de kanalımız olarak gerçekten çok üzgünüz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara da başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, saygılarımızla.